Günaydın, günaydın, iyi geceler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an gerçekten bunu yaptığıma inanamıyorum ama YouTube'a girdim resmen. Girdim mi acaba? Girebilecek miyim bilmiyorum. Belki de almayacaklar <laughs> beni. Oranın da bir giriş şeysi var mı acaba bilmiyorum. Neyse. Aslında uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi YouTube'a girmek ama bir türlü cesaret edemiyordum. Yani böyle sonuçta kameranın karşısına geçip konuşmak, daha sonrasında bunları birilerinin izleyecek olması falan birazcık insana tuhaf geliyor. Neyse, en sonunda işte bir iddiaya girdim aslında biriyle. Bu iddiayı da kaybedince şey yaptım, yani mecbur <laughs> girdim artık, yani yapacak bir şey yok. Öyle zaten şu anda karantinadayız. Yani karantina sürecindeyiz daha doğrusu. Hepimiz evlerimizdeyiz. Yapacak pek de bir şeyimiz yok. Öyle olunca dedim ki en azından gireyim. İşte bir konuşurum, sohbet ederim, kendimce eğlenirim. Zaten böyle kendi kendime konuşmayı böyle çok seviyorum. Yani saçma sapan hareketler yapmayı çok seviyorum. Kendi kendimeyken çok eğleniyorum. Bilmiyorum bunu size aktarabilecek miyim, samimi olabilecek miyim? Yani bu enerjiyi yakalayabilecek miyiz? Şu an için hiçbir fikrim yok. Ama umarım olur. İnşallah eğleniriz. Yani içerikle ilgili de çok bir şey düşünmedim. Ya düşünmediğimden ziyade şöyle, tek bir şeye odaklanmadım. Çünkü hani bilmiyorum, ben değişik böyle hani sürekli değişebilen interaktif şeyleri, bilmiyorum bu kelime buraya doğru oluyor mu? Öyle şeyleri daha çok seviyorum. O yüzden işte ne bileyim işte evdeyken yemekler yaparız, sohbetler ederiz. Belki işte gezi vlogları çekeriz eğer bir gün dışarı çıkabilirsek. Umarım çıkarız. Dediğim gibi bu videoyu çekerken biz şu anda evde karantina sürecindeyiz ama acaba siz bunu ne zaman izleyeceksiniz? <laughs> Belki de oho! <laughs> Belki de izlemeyeceksiniz. Bilmiyorum. Ama izleyin bakın. Eğer siz izlerseniz ben daha çok motive olurum, mutlu olurum. Yani tabii ki de kimse izle diye zorlayamam ama izleseniz güzel olur. Abone olun bana. Bilmiyorum abone tuşu acaba <laughs> nerede olacak, burada mı burada mı ama abone olun. Videolarımı likelayın. Bir de abone olunca galiba orada bir zil çıkıyor. O zile basarsanız ben video atınca size bildirim geliyor. Çok teknolojiyle aram iyi değil ama bodozlama dalıyorum ama öyle bir şey var galiba. Ona da basın. Ben video attıkça size bildirim gelsin. Bu arada ne yapıyorsunuz? Benim şimdi hani bunu YouTube'a atınca yukarıda bir link oluyor ya. Onu alıyorsunuz. Tümünü seç, kopyala, CTRL-C. <laughs> Ve sonra gidiyorsunuz WhatsApp gruplarınızda. Aman efendim işte ne bileyim belki toplu mailleriniz olur, bir şeyler olur. Hepsine yapıştır yapıştır gelin. Hep beraber kaynaşalım, toplaşalım, birleşelim arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. İlk videom olduğu için birazcık heyecanlıydım. O yüzden bir sürçülisan ettiysem, bunu söylerken ettim büyük ihtimalle. Affola. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşürüz.